HKTM, iş yaşamında kadının güçlenmesi ve desteklenmesi için Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu WEPs'i imzaladı. WEPs, yani Kadının Güçlenmesi Prensipleri 7 ana başlıktan oluşmaktadır. Toplumsal cinsiyet eşitliği için üst düzey kurumsal liderlik sağlanması. Tüm kadın ve erkeklere iş yaşamında adil davranılması, insan haklarına ve ayrım yapmama ilkesine saygı gösterilmesi, bu ilkelerin desteklenmesi. Tüm kadın ve erkek çalışanların sağlık, güvenlik ve refahının sağlanması, kadınların eğitim, kurs ve profesyonel gelişim olanaklarının desteklenmesi, kadınların güçlenmesi için girişimci gelişimi, tedarik zinciri ve pazarlama yöntemlerinin uygulanması, toplumsal girişimler ve savunuculuk çalışmalarıyla eşitliğin teşvik edilmesi, toplumsal cinsiyet eşitliğine ilişkin elde edilen başarıların değerlendirilmesi ve halka açık raporlanması. Bir kadın olarak çalıştığım firmada bu prensiplerin uygulanıyor olması geleceğe daha güvenle bakmamı sağlıyor. HKTM'de kadın hakkıyla var.